Webtures Talks'un bu bölümünde konuğumuz Rossmann Pazarlama ve E-Ticaret Müdürü Gülçin Uysal. Gülçin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Öykü Hanım.
Rossmann Türkiye'de çok sayıda mağazası olan bir marka ama biz bu podcast'in konusu gereği işin biraz daha dijital kısmını konuşacağız bugün. iki bin yirmi bir yılında e-ticaret dünya genelindeki perakende satışların yaklaşık yüzde on dokuzunu oluşturdu ve tahminler iki bin yirmi altı yılına kadar online segmentin toplam küresel perakende satışlarının dörtte birine yakınını oluşturacağını gösteriyor. Süreç içerisinde sizlerin e-ticarete verdiği önem ne derece değişti diye sormak istiyorum. Köklü markalar için konuşalım istiyorum bunu. Yani şu anda öncelik e-ticaret mi?
Öykü Hanım, e-ticaret Rossmann olarak bizim de diğer tüm perakende markaları gibi büyük önem verdiğimiz satış kanallarından biri. Bu sadece Rossmann Türkiye için değil, başta Almanya olmak üzere, e, Rossmann mağazalarının bulunduğu Polonya, Macaristan, Çek Cumhuriyeti gibi diğer ülkeler için de geçerli. Biz sürekli yeni projeler, yeni pazarlama araçları ile e-ticaret ciromuzu arttırmaya çalışıyoruz. Ancak tabii ki geleneksel mağazacılık, yani offline kanalımız Rossmann için hala çok önemli. Rossmann Türkiye olarak bir yandan e-ticaret için yeni yatırımlar yaparken bir yandan da sürekli mağaza açıyoruz ve yaygınlarımızı arttırmaya çalışıyoruz. Çünkü mağaza açarak büyümek marka bilinirliği doğrudan arttırıyor. Bu da e-ticaret ciro artışına pozitif katkıda bulunuyor. Aslında Avrupa'daki perakende markaları da benzer bir stratejiyle ilerliyor diyebiliriz. Brick and mortar dediğimiz geleneksel mağazacılık ve e-ticaret Avrupa'da aynı anda büyümeye devam ediyor. Yani hiçbir perakende markası için e-ticaret geleneksel mağazacılığın yerini aldı veya yakın zamanda alacak diyemeyiz. Çünkü omnichannel ile iki kanalda birbirini destekleyerek büyütmeye devam ediyor. Ancak tabii ki kabul etmeliyiz ki e-ticaret yapısı itibariyle inovasyona, yeniliğe çok daha açık bir kanal. En başta hayatımızda sadece e-ticaret siteleri vardı hatırlarsınız. Hemen ardından marketplace'ler geldi. Şimdi Q-commerce'ten, social commerce'ten bahsediyoruz. Ve bu gelişmeler bütün geleneksel perakendiciliğin tarihiyle kıyaslarsak ki yüzyıllardan bahsediyoruz, çok çok kısa bir süre içinde yaşandı. Ve bu kanalların hepsi aynı anda kendisini geliştirmeye de devam ediyor. Her marka birden fazla e-ticaret kanalında yer alarak, e, potansiyel müşterisini yakalamaya çalışıyor. Rossmann Türkiye'nin mesela hem e-ticaret sitesi hem de yakın bir zamanda live olacak bir mobil uygulaması var. Aynı anda hem önemli pazar yerlerinde bulunuyoruz hem de hızlı market uygulamalarındayız. Hatta hızlı market uygulamalarında şu anda yer alan ilk ve tek kişisel bakım marketi biziz.
Hem Rossmann Türkiye hem de Rossmann Global olarak e-ticaret kanalının geleceğine inanıyoruz ve biz bu kanalı büyütmek için yatırımlarımıza da devam edeceğiz. Zaten rakamlar da bunu destekliyor. Türkiye'deki F M C G e-ticaret satış payı yüzde beş nokta yedi ve Türkiye bu oranla Avrupa'nın önemli oyuncularından biri. Kategori olarak bakarsak rakamlar çok daha etkileyici aslında. Mesela bebek bakım ürünlerinde yüzde yirmi, kişisel bakım ürünlerinde yüzde on beş, ev temizlik ve bakım ürünlerinde yüzde on ikilik satış e-ticaret üzerinden yapılıyor Türkiye'de. Bu kategoriler e-ticaret pazarını hem büyütüyor hem de domine ediyor. Bunların Rossmann'ın ana ürün kategorileri olduğunu da düşünürsek e-ticaret kanalında bizim için çok büyük bir potansiyel ve gidilecek yolu olduğu ortada.
Gülçin Hanım, kesinlikle öyle. Şimdi bir yandan sizin markanızın ürünleri aslında internet üzerinden satılmaya çok uygun. İşte gerek, e, bazı ürünlerde mesela bebek bakım ürünlerini düşünelim. Paketlerin büyüklüğü, evden çıkmanın bebekle beraber zorluğu gibi şeyler dijitalden alışverişi daha kolay hale getirirken söylediğiniz şey çok değerli çünkü mağazaların varlığı aslında markayı dijitalde büyütüyor. Belki biz böyle e-ticaretin yaygınlaşmasıyla bu değişimin çok daha hızlı olacağını, işte mağazaların bir yerden sonra e, e-ticaretin gerisinde kalacağını düşünüyoruz. Ama birbirini besleyen bir ilerleme söz konusu. Onun altını tekrar çizmiş olduk. E, birazcık da şundan bahsedelim, dijital tanıtım stratejilerinden. Çünkü sizin markanız bünyesinde işte makyaj var, cilt bakımı var. Bunların yanı sıra markayla bütünleşmiş diyebileceğimiz temizlik, ev ve yaşam ürünleri de var. Şimdi bu kadar geniş yelpazede ürün kataloğuna sahip bir marka dijital tanıtım stratejisini nasıl belirler?
Evet, e, aslında biz Türkiye'deki perakende sektöründe kişisel bakım marketi kategorisi içinde anılıyoruz. Ama sizin de söylediğiniz gibi ev temizlik, ev yaşam, gıda ve sağlık kategorilerinde de geniş bir ürün portföyüne sahibiz. Ve rakiplerimize göre, e, çok daha yüksek bir pazar payımız var aslında. Rossmann'ın kişisel bakım sektöründe rakiplerine göre en büyük farklılığı, müşterisinde kalite ve güven algısının oluşmasını daha ilk denemede sağlayan Isana, Domol, Altafarma gibi farklı kategorilerde birçok private label ürüne, yani bizim, e, tabirimizle Rossmann kalite markalarına sahip olması. Tüm bu kategorilerin ve markaların iletişimi için de haliyle çok dikkatli ve detaylı bir planlama yapmak gerekiyor. Mesela aynı anda içinde eş zamanlı olarak hem makyaj, hem kişisel bakım, hem ev temizlik ürününün iletişimi yaptığımız ay planlamaları yapıyoruz.
Bizim için en önemli üç kategori cilt bakım, saç bakım ve ev temizlik. Ve bunlar için festival adı altında iletişim ve kampanyalar yapıyoruz yıl içinde. Aynı zamanda trendleri ve sezonsallığı dikkate alarak private label'lar, yani Rossmann kalite markaları içinden bir kategori seçiyoruz. E, ve büyük ölçekli lansman veya relansman yapıyoruz. Haziran ayında, e, Sanozon güneş bakım ürünleri için yaptık. Ağustos ayında Isana Professional saç bakım ürünleri için yaptık. Bir alt seviyede yine trendleri, sezonsallığı ve bu sefer ek olarak yeni gelen ürünleri de göz önünde bulundurarak diğer kategorileri ön plana çıkaran bir iletişim planlıyoruz. Bizim bütün bir ay içindeki iletişimimizi incelerseniz her kategoriden mutlaka bir içerik bulabilirsiniz. Hangisinin ön plana çıkacağı ise tamamen yıllık pazarlama takvimine göre kurgulanıyor bizde. Tabii ki bu planlamanın bir sonucu olarak da dijital pazarlama mecrasında bütün Rossmann çatı markası altında yıl boyunca yaptığımız kampanyaları ve Rossmann kalite markalarını web sitemizde, sosyal medya hesaplarımızdaki içeriklerde, influencer iletişimlerinde, dijital reklamlarda görebilirsiniz. Web sitemizde farklı kategoriler için bannerlar, landing page'ler, editorial içerikler yapıyoruz. Sosyal medya hesaplarımızda yine eş zamanlı hem branding, hem kampanya, hem etkileşim içerikleri görebilirsiniz. Tabii tüm bu iletişim çalışmalarında influencerlar ve dijital reklam bütçesiyle destekliyoruz biz.
Yani burada hani o ay mesela hangi ürün, e, daha fazla öne çıkacaksa o ürün üzerinden bir dijital pazarlama stratejisi izlediğinizi görüyorum. Örneğin işte yaz başında, e, güneşle ilgili bakım ürünleri gibi. Bunu evet takip edebiliyoruz, görebiliyoruz ama Instagram'da benim dikkatimi çeken, e, bir çalışma biçiminiz var. Onun detaylarıyla ilgili bir şey sormak istiyorum. Instagram'daki influencer işbirliklerinizi Rossmann markasının tanıtımı olarak değil de satılan markaların ve ürünlerin tanıtımı şeklinde gerçekleştiriyorsunuz. Biraz bu sürecin arka planından da bahsedelim isterim. Bu işbirlikleri nasıl yürüyor? Siz içinizdeki markaları tanıtmaya nasıl karar verdiniz? Bu daha iyi bir strateji mi? Hem dijital tanıtım anlamında hem sosyal medyanın böyle, e, büyük çok fazla ürüne ev sahipliği yapan bir marka tarafından kullanılması anlamında konuşalım bu konuyu.
Doğru, güzel yakalamışsınız. Biz influencer işbirliklerinde Rossmann markasının iletişimini doğrudan yapmıyoruz. Aslında Rossmann'ın bir Alman markası olması, e, Öykü Hanım, Türkiye'de genel bir toplumsal kanı olarak kalite algısını otomatik olarak getiriyor, biliyorsunuz siz de. Biz de A T L, V T L veya dijital mecralardaki tüm iletişim stratejilerimizi bu gücü arkamıza alarak kurguladık aslında.
Genel sosyal medya iletişim stratejimizi Rossmann çatı markası altında private label'larımızın iletişimi üzerinden kurguluyoruz. Bu ürünlerin çünkü, e, hem standart içerikler hem de influencer işbirlikleri için temel çıkış noktası olması müşterimiz ile çok daha kolay ve çok daha hızlı satışa dönüşen bir iletişim kurmamızı sağlıyor bizim. Tabii kendi markalarımız dışında da sosyal medyada birçok tedarikçi firma markasının ürünlerinin iletişimini de görebilirsiniz. Biz, e, sosyal medyayı çok yoğun bir şekilde kullanan bir markayız. E, dolayısıyla sosyal dinlemeye ve müşteri içgörülerine de çok önem veriyoruz. Ve bu yorumları incelediğimizde büyük bir çoğunluğunda takipçilerimizin Rossmann kalite markalarından memnuniyetlerini dile getirdiklerini, yeni bir ürün keşfettikleri zaman heyecanla hemen paylaştıklarını görüyoruz. Influencer iletişiminin de temelinde aslında tüketiciye yeni bir ürün denettirmek var. Dolayısıyla işbirliklerimizin çoğunu Rossmann kalite markalarını tanıtmak üzerine kurguluyoruz biz. Tabii işbirliği yapacağımız influencerları seçerken de yüksek takipçi sayısı ve etkileşim olmasına, influencer'ın tarzının, içeriklerinin ve takipçi profilinin Rossmann marka kimliği ile uyumlu olmasına çok dikkat ediyoruz. Perakende sektörünün farklı kategorilerinde olduğu gibi bizim sektörümüzde de, bizim kategorimizde de çok yoğun bir rekabet var. Ve bu rekabet genelde kendini karşılıklı kampanya ve indirim iletişimleriyle gösteriyor. Ee, influencer iletişimini biz bu kampanya dönemlerinde de kullanıyoruz. Çünkü kampanya haberinin en kısa sürede maksimum kişiye ulaşmasını istiyoruz. A T L, B T L ve diğer dijital reklam mecralarına ek olarak da influencerları kampanya iletişimi içinde kullanıyoruz.
Ben de bu rekabetle ilgili bir şey soracaktım aslında. Şimdi bünyenizde birçok farklı markanın ürünü var. E, ben bir kullanıcı olarak deneyimimi anlatayım. Yani spesifik bir markanın örneğin işte far paletini almak istiyorsam internette onun en ucuz nerede satıldığına bakıyorum. Güvenilir bir siteyse de oradan alıyorum. En ucuz site diyelim güvenilir bir site değil, biraz daha pahalı olan ama güvenilir siteye gidiyorum. Şimdi bu bağlamda da şunu sormak istiyorum. Pek çok rakibiniz olan bu pazarda müşteri sadakatini artırmak için ne gibi çalışmalar yürütüyorsunuz?
Müşteri sadakatini kazanmak zor ama korumak çok daha zor Öykü Hanım bizim sektörümüzde. Ee, ama e, Türkiye pazarında bazı değişiklikler oluyor son birkaç yıldır. Ee, tüketici tüketim alışkanlıklarında biz bazı değişiklikler gözlemliyoruz. Nielsen'in Türkiye'de iki bin yirmi iki yılında yaptırdığı bir kişisel bakım marketi sektörü özelinde, e, araştırmaya göre tüketiciler artık ürünün fiyatına her zamankinden daha fazla dikkat ediyor.
Sizin de dediğiniz gibi aynı ürünü daha ucuza bulduğuna inanırsa düzenli satın alım yaptığı kanalı değiştirebiliyor. Lüks olarak gördüğü ürünlere artık daha az yöneliyor. Sadece ihtiyacı kadar alıyor, fazladan alışveriş yapmıyor. Private label ürünlerini daha çok tercih etmeye başlamış ve en önemlisi piyasadaki tüm indirim ve kampanyaları takip ediyor. Bizim de rekabette tabii ki öne çıkabilmek için uyguladığımız temel stratejilerden biri elbette kampanya ve indirimler oluyor bu ortamda. Müşterilerimize her zaman en uygun fiyatı sunmak için çalışıyoruz biz. Hatta sizin sorunuzda bahsettiğiniz bu fiyat karşılaştırma sitelerinde özellikle yer alıyoruz. Kampanyalarımıza ne kadar güvendiğimizi gösterebilmek için. Tabii ki bu kampanyaları dijital pazarlama mecralarının tamamında gösteriyoruz ve reklamlarla destekliyoruz. Aslında günümüzde bir perakende markasının müşteri sadakati yaratmasının en önemli araçlarından biri bence sadakat kartlar. Biz de Nisan ayında Rossmann kartı çıkardık ve beş ay gibi kısa bir sürede bir buçuk milyon aktif üye sayısına ulaştık. Rossmann kart üyelerinin aktif kullanımı çok kısa sürede öyle bir orana ulaştı ki mağazalarda ve online'da tüm kampanya ve indirimlerimizi şu anda sadece Rossmann kart üyelerine özel yapıyoruz ve satış anlamında da olumsuz hiçbir şeyle karşılaşmadık. Bu demek oluyor ki kart kullanarak alışveriş yapma alışkanlığı artık bizim için de çok geçerli bir durum haline geldi. Rossmann Kart sayesinde online ve offline kanallarındaki tüm alışverişleri kaydedebilir durumdayız. Ve her geçen gün büyüyen bir de, big data'ya sahip olduk bu sayede. Bu data müşterilerimizi cinsiyet, sosyoekonomik grup gibi kişisel bazda, alışveriş sıklığı, marka, ürün tercihi gibi alışveriş alışkanlığı bazında segmente etmemizi sağlıyor. Ve segmente edilen müşteri gruplarına ise her türlü kişiselleştirilmiş kampanya ve öneriyi sunabilir durumdayız. Bu iletişimde dijital mecralar bizim en önemli iletişim kanallarımız. Performans pazarlaması, dijital pazarlama ve e-mailing ile müşterilerimize kolayca ulaşabiliyoruz şu anda. Bir tüketici olarak kendinizi düşünün. Kendisini tanıyan ve gerçekten ihtiyacı olan veya ilgi alanına giren bir ürünü, hele bir de kendisine özel bir kampanya ile satın alma fırsatı yaratan her markanın müşteri sadakati yaratma konusunda biz her zaman bir adım önde olacağına inanıyoruz. Daha önce bizim için öneminden bahsettiğim Rossmann Kalite markaları da müşteri sadakatini korumamızda en önemli avantajlarımızdan biri biz pazarda.
Ee, evet, dediğiniz gibi tüketici bilinen bir marka cilt bakım serumunu birçok farklı satıcıdan veya kanaldan alabilir. Ama mesela Isana Hyaluron Intense serumu sadece Rossmann'dan alabilir. Veya başka bir kategoride bilinen markanın bir ürününü tercih etse de Sanozon güneş bakım kremini sepetine atmak için Rossmann mağazasına, web sitesine veya mobil uygulamasına gelmek zorunda. Bu noktada hem offline'da hem online'da müşterinize en iyi alışveriş deneyimi yaşatabilir ve ödediği para karşılığında bence aldığı hizmet ve ürün kalitesiyle memnun edebilirseniz müşteri sadakatini kazanmanız ve korumanız önünde bir engel kalacağını düşünmüyorum ben.
Yani müşteri de kendini aslında değerli, özel ve istekleri karşılanmış hissetmek istiyor. Dolayısıyla hani ona özel kampanyalar, onun seveceği ürünlerde indirimler, onu anlayan bir e-ticaret sitesi o bağın güçlenmesine ve sadakatin oluşmasına sebep oluyor. Bu çok rekabetçi pazarda diyelim. Şimdi bir de dijital pazarlamanın bir başka ayağına, e-posta pazarlamasına geçelim istiyorum. Burada birçok istatistik var. Örneğin e-posta pazarlamasının her on e-posta abonesinin yaklaşık altısını satın alma kararına ikna ettiği söyleniyor. Sizin tecrübelerinize göre e-posta pazarlamasının etkileri nasıl?
Biz Rossmann Kart sayesinde her geçen gün e-posta abone sayımızı arttırıyoruz. Rossmann'dan bir e-posta alan kullanıcılarının yüzde kırkı e-posta içeriğiyle etkileşime geçiyor. Bizim e, aldığımız rakamlar bu yönde. E-posta iletişimimizi biz ikiye bölerek kurguluyoruz Öykü Hanım. Birincisi genel kitle iletişimi. Yani genele attığımız e-postalar. İkincisi ise biraz önce üzerinde uzunca sohbet ettiğimiz segmentasyon. Yani kullanıcıların profillerine göre etkileşime geçtiğimiz e-postalar. Bu iki yapıya göre kullanıcılarımızdan aldığımız geri dönüşlerde de tabii ki değişiklikler olabiliyor. Genel kitleye yaptığımız iletişimler segmente iletişimlere göre daha düşük etkileşim ve daha düşük dönüşüm oranına sahipler. E, bu bulguyu McKinsey and Company'nin bir araştırması da destekliyor aslında. Segmentasyonlu e-posta kampanyaları genel e-posta kampanyalarına göre yüzde on dokuz daha yüksek açılış oranına ve yüzde yirmi bir daha fazla yük, e, tıklama oranına sahip. E, Rossmann olarak biz kullanıcılarımıza doğru yerde, doğru iletişimi, doğru zamanda yapacak customer journey'ler, yani müşteri yolculukları kurguluyoruz. Mesela kullanıcılarımızın e-posta açma oranının en yüksek olduğu saatlerde iletişim kuruyoruz.
Ee, burada yapay zekayı kullanarak kullanıcı bazında o kullanıcının daha önceki aksiyonlarına göre en çok hangi zaman aralıklarında e-postaları açılmışsa o saatlerde gönderim yapıyoruz. Mesela Tuğçe e-postasını dokuzda daha sık açıyorsa Tuğçe'ye o saatte gidiyor e-posta. Ama Mehmet on birde açıyorsa on birde gidiyor e-postası. Ee, bu segmente iletişim peki nasıl kurguluyoruz derseniz, önce kullanıcıların ilgi alanları, konumları, satın alma geçmişleri ve diğer faktörlere göre bir, bir gruplama yapılıyor. Her bir segment için uygun içerik ve teklifler oluşturuluyor ki artık Rossmann Kart sayesinde hem offline ve hem online'dan gelen alışveriş datasını analiz edebilir durumdayız biz. Sonrasında uygun tasarım ve zamanlama ile gönderimleri yapıyoruz. Performans ölçümlemesi ile optimizasyonlarını gerçekleştiriyoruz. Kitleleri belirli trafik alokasyonlarına göre bölerek A B testlerini yapıyoruz ve başarılı olan içeriklere göre iletişimlerimizi sürdürüyoruz. Aslında e-posta pazarlaması doğru kurgulandığı sürece halen önemli bir iletişim aracı bence. E, Rossmann nokta com nokta tr organik kullanıcı trafiğinde de çok önemli bir paya sahip. Bizce bu pazarlama metodunun başarısı tamamen doğru segmentasyon ve doğru kurgu üzerinden ilerlediği sürece, e, gittikçe artarak devam edecek.
Bu saat olayına çok şaşırdım Gülçin Hanım. İlk defa duyuyorum işin arka planıyla ilgili böyle bir şeyi. Gerçekten çok şaşırdım. Bu kadar arkada detaylı, birebir kullanıcıya ilişkin çalışmaların yapılmasına ve ona göre iletişime geçilmesine. Eee, bunun üzerine ben de takip edeceğim artık markalardan bana gelen e-postaları. <chuckles> Şimdi biraz da sürdürülebilirliği konuşalım. Eee, markanızın en önemli değerlerinden biri sürdürülebilirlik. Çoğunlukla tüketimin teşvik edildiği, gerek reklamların, gerek sosyal medyanın ihtiyaç olmasa bile almaya bizi yönlendirdiği bir sektörde. Sürdürülebilirlik ilkenizi nasıl koruduğunuzdan da bahsedebilir misiniz?
Dediğiniz gibi bizim için çok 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 önemli bir şey bu. E, sürdürülebilirlik aslında Rossmann firması bin dokuz yüz yetmiş ikide Almanya'da kurulduğu günden bu yana kurumsal kültürümüzün ayrılmaz bir parçası. Ee, biz Rossmann Global olarak sürdürülebilirlik iyidir ama herkes katkıda bulunursa ilkesiyle hareket ediyoruz Öykü Hanım. Sürdürülebilirliği tek seferlik bir eylem olarak değil, bir öğrenme ve gelişim süreci olarak görüyoruz. Her gün büyük veya küçük adımlarla çalışanlarımızla, paydaşlarımızla, müşterilerimizle bugün ve gelecek için sürdürülebilirliği birlikte şekillendirme amacıyla çalışıyoruz. Müşterilerimiz de aslında yaptırdığımız araştırmayı hem de satın alma davranışlarını incelediğimizde Rossmann'ın bu konudaki hassasiyetinin farkında olduğunu bize gösteriyor.
Rossmann nokta com nokta t r'deki sürdürülebilirlik sayfamızı incelerseniz orada yirminin üzerinde sertifika logosu göreceksiniz. İşte geri dönüşüm, sürdürülebilir temizlik, Mavi Melek, F C G, Fair Trade gibi. Rossmann kalite markalarımıza ait ürünlerin yüzde doksanından fazlasında bu sertifika logolarının birine veya birkaçına mutlaka rastlarsınız. Mağazaya gittiğimizde ürünün arkasını çevirip bakın, mutlaka bir logo göreceksiniz orada. Bu gerçek anlamda aslında bir kurum kültürünün onlarca yıla yayılarak hayata geçirilmesinin bir sonucu. Çünkü binlerce üründen bahsediyoruz. Biz Rossmann olarak öncelikle ürettiğimiz ve müşterimize sunduğumuz ürünlerde sürdürülebilirliğe katkıda sağ-, katkı sağlamayı hedefliyoruz. Farkındalık yaratmaya çalışıyoruz ve yine yaptırdığımız araştırmada müşterilerimizin Rossmann'ın bu yaklaşımının farkında olduğu ve bizi tercih etmede önemli sebeplerinden biri olduğunun sonucuna ulaştık ve bu bizi tabii ki çok çok mutlu etti. Rossmann nokta com nokta t r'de çok yakında Rossmann mobil uygulamada ve sosyal medya hesaplarımızda her bir Rossmann kalite markası ürünün yanında ilgili sertifika logosunu görebilirsiniz. Biz müşterilerimize kaliteli ve en iyi fiyatlı ürünleri sunarken aynı zamanda sürdürülebilirliğe ve geleceğe katkıda bulunma fırsatı verdiğimize de inanıyoruz. Ee, bir yıl içinde elliden fazla sürdürülebilirlikle bağlantılı özel gün var Öykü Hanım, biliyor musunuz? Tüm dünyada kutlanan aslında ve biz onların hepsini tek tek tespit ettik ve Rossmann sosyal medya hesaplarında hiç sektirmeden bugünlerin hepsinde özel bir paylaşım yapıyoruz biz. Bu içerikler bir ürünle bağlantılı olabilir ya da olmayabilir, hiç önemli değil. Rossmann olarak doğayı koruma, daha temiz ve yaşanabilir bir gelecek bırakmak için farkındalık yaratma konusunda her türlü hassasiyeti göstermeye çalışıyoruz. Ee, bahsettiğiniz o tüketicilerin ihtiyacından fazlasını almaması, israf etmemesi bence daha büyük bir toplumsal bakış açısı değişikliği gerektiriyor. Ama biz Rossmann olarak sürdürülebilirliğe katkıda bulunan ürünlerin tercih edilmesi için çalışmalarımıza hiç ara vermeden devam edeceğiz.
Ya bence biz de kullanıcılar olarak zaten giderek bu konu hakkında bilinçleniyoruz. İşte sosyal medyada ürün tanıtımlarının başladığı zamanlardaki o saldırgan alışveriş yapan halimiz, e, tabii ki ekonomik durumlarda etkili olmakla beraber daha sürdürülebilir çözümlere, daha israf etmeden alışveriş yapma bilincine bizi yönlendiriyor. Marka olarak da bu çabanız dışarıdan bir müşteri olarak söylediğimde kesinlikle görünüyor. Yani benzer alanda iş yapan markalarla karşılaştırıldığında Rossmann'ın sürdürülebilirlik adına attığı adımların, e, ne kadar gerçekçi ve ürünlerine yansır biçimde olduğunu bizler de görebiliyoruz.
E, bu bağlamda biraz daha geleceğe çevirelim yüzümüzü ve e-ticaretin bu denli hızlı büyüdüğü, her şeye ulaşmanın çok kolay olduğu bu dünyada e-ticaretin geleceği hakkında neler düşünüyorsunuz diye sorayım. Bu bölümü de böylece bitirelim.
Öykü Hanım, e-ticaret o kadar hızlı gelişiyor, değişiyor, o kadar gen-, e, hızlı inovasyonlar oluyor ki biz bile sektördeki insanlar olarak bazen takip etmekte zorlanabiliyoruz. Biliyorsunuz e-ticaret konusunda aslında Çin ve Güney Kore tüm dünyada öncü ülkeler konumunda. Bu iki ülkede F M C G e-ticaret satış payı yüzde otuz otuz beş civarında. Sohbetimizin başında söylemiştim, Türkiye'deki oran beş nokta yedi. Dolayısıyla Türkiye'de ve kendi sektörümüzde düşünürsek bizim açıkçası e-ticarete gidecek daha çok yolumuz var. Birkaç enteresan bilgi paylaşayım sizinle hazır sohbet ediyorken. TikTok Çin'de üç yıldır var olan bir dijital mecra. Ama şimdiden Çin'deki F M C G e-ticaret satışının yüzde yirmisi, e, TikTok üzerinden yapılıyor, biliyor musunuz? E, Batı Avrupa'da, Hindistan'da hızlı market kanalı her geçen gün büyüyor. Hindistan'da WhatsApp en popüler sosyal medya kanalı ve chat gruplarından online siparişler verilebiliyor. Social Commerce Avrupa'daki bazı quick commerce oyuncularının satışlarını geçiyor şu anda. Yani e-ticarette başarılı olmak için yenilikleri, trendleri takip etmek ve hızlı bir şekilde dahil olmak gerekiyor. Toparlamak için şöyle bir şey söyleyebilirim. Teknoloji ilerledikçe, yani yeni sosyal medya mecraları ortaya çıktıkça ve bunlar insanların iletişim şekillerini değiştirdikçe, her yeni jenerasyon ile sosyal yaşam ve bağlantılı olarak alışveriş alışkanlıkları da değiştikçe yeni e-ticaret kanalları oluşmaya devam edecek bence. Ve markalar bu gelişmelere o ya da bu şekilde ayak uydurmak zorunda kalacak. Bu adaptasyonu hızlı gerçekleştirebilen ve bunu gerçekten marka kimliğiyle uyumlu hale getirilen markalar da var olmaya devam edecek ve büyümeye devam edecek.
Kesinlikle öyle. Yani biz e-ticareti çok sık konuşuyoruz Webtures Talks podcast'inde ve her defasında da burada bu değişimin ne kadar hızlı olduğundan, işte geleceğin bize neler getireceğinin ne kadar heyecan verici olduğundan bahsediyoruz. O değişime ve gelişime ayak uydurabilen firmalar, markalar da tabii ki ilerleyen zamanlarda büyümeye devam edecekler. Sizin işiniz özelinde de bu kadar hızlı değişen ve gelişen bir alanda çalışabilmek, e, aslında bireysel olarak da çok geliştiricidir diye düşünüyorum. Dolayısıyla hani tecrübelerinizi bizimle paylaştığınız için de ben bir kez daha size çok teşekkür etmek istiyorum Gülçin Hanım.
Ben teşekkür ederim misafir ettiğiniz için.
Bugün Webtures Talks podcast'inde Rossmann Pazarlama ve E-Ticaret Müdürü Gülçin Uysal'ı ağırladık. Gülçin Hanım'a teşekkür ederek Webtures Talks'un bu bölümünü burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.